Merhaba ve Geçmişin Sırları kanalına hoş geldiniz. Bugün insanlık tarihinin en kadim ritüellerinden biri olan orucun yalnızca Ramazan ayında değil, geçmişten günümüze uzanan mistik ve esrarengiz yolculuğunu birlikte keşfedeceğiz. İnsanlık, başlangıcından bu yana bedenin ve ruhun arınması için orucun evrensel dilini konuşmuştur. Eski uygarlıklardan günümüze farklı medeniyetlerin dokusunu oluşturan bu ritüeller, İslam'ın Ramazan'ı, Osmanlı'nın görkemli iftar sofraları, Endülüs'ün çok kültürlü paylaşımlarıyla harmanlanmış, aynı zamanda Yahudi, Hristiyan, Budist ve Hindu geleneklerinde benzer temalarla yankılanmıştır. Bugün, kadim ritüellerin mistik ögelerini, evrenle bütünleşme arzusunu ve ruhani aydınlanmanın izlerini adım adım izleyeceğiz. Geçmişin derinliklerinden günümüze uzanan bu serüvende her bir detayın insan ruhuna dokunan kadim hikayelerini ve ilahi sırlarını sizlerle paylaşacağız. Hazırsanız bu mistik ve kapsamlı keşif turuna birlikte çıkalım, geçmişin ışığında geleceğe dair manevi bir yolculuğa adım atıyoruz. Ramazan'ın kökeni, ilk oruç uygulamaları. İnsanlık tarihinin derinliklerine indiğimizde oruç tutmanın yalnızca bedeni aç bırakma eylemi olmadığını, aslında ruhani bir arınma, kozmik uyum ve evrenin sırlarına açılan kapı olduğunu görüyoruz. Eski Mısır'da rahipler ve şamanlar, tanrılara daha yakın olabilmek, gizli bilgilerin kapılarını aralayabilmek amacıyla belirli dönemlerde oruç ritüelleri düzenlerdi. Bu ritüeller sadece fiziksel açlık değil, aynı zamanda zihinsel açıklık, meditasyon ve ruhani deneyimlerle içsel dünyanın derinliklerine yolculuk yapmayı da kapsardı. Piramitlerin gölgesinde gerçekleştirilen bu ritüellerde rahiplerin duaları kozmik enerjilerle bütünleşme arzusunu simgeler. Sanki yıldızların ve gezegenlerin sırları açlık periyodunda ruhlara aktarılırdı. Benzer şekilde Babil ve Sümer uygarlıklarında oruç uygulamaları, doğanın döngüleriyle uyum sağlamanın ve tanrıların öfkesini yatıştırmanın bir yolu olarak görülürdü. Bu eski medeniyetlerde özellikle tarımın ve mevsimlerin ritmiyle paralel olarak gerçekleştirilen oruç ritüelleri, insanların doğayla bütünleşme, bereket ve refah için tanrılara yakarmada kullandıkları kutsal bir araçtı. Sümer tabletlerinde yer alan yazıtlarda baharın gelişi, hasat öncesi hazırlıklar ve mevsim geçişlerinde düzenlenen oruç ritüellerine dair ayrıntılar, bu uygulamaların ne kadar derin ve mistik köklere sahip olduğunu gösterir.
Eski Mısır'da oruç, tanrıların sırlarına erişmek için bir anahtardı. British Museum'da sergilenen Ölüler kitabının yüz yirmi beşinci bölümünde rahiplerin kırk günlük arınma ritüelleri anlatılır. Bu ritüellerde sadece su ve arpa ekmeği tüketilir, zihnin Osiris'in ışığıyla aydınlanması hedeflenirdi. Sümerler'de ise Lagaş kentinde bulunan milattan önce iki bin beş yüze ait bir tablette Tanrı Enlil'in öfkesini dindirmek için yedi günlük oruç kaydedilmiş. İlginçtir, bu süre İslam'daki Aşure orucuyla benzerlik gösteriyor. Peki İslam'da Ramazan nasıl şekillendi? Medine'ye hicretin ikinci yılında Bakara suresi yüz seksen beşinci ayetle farz kılınan Ramazan, aslında Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Mekke döneminde de tuttuğu Aşura orucuyla harmanlanarak evrensel bir ibadete dönüştü. İslam öncesi Arap toplumunda da oruç yalnızca aç kalma eylemi olarak değil, daha çok doğanın ritmi ve kutsal günlerle uyumlu, evrenin düzeniyle bütünleşme amacıyla yapılan bir ibadet olarak yer alıyordu. Güneşin doğuşu, batışı ve ayın evreleri insanların yaşamlarında doğal bir düzen oluştururken, bu süreçler oruç tutma ritüellerinin temelini oluşturuyordu. İslam'ın gelişiyle birlikte bu kadim uygulamalar, Kur'an-ı Kerim'in ilahi mesajıyla birleşerek daha sistematik bir yapıya kavuştu. Oruç, sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı ayeti, orucun evrenselliğini ve kutsallığını vurgulayarak Ramazan ayını ilahi hikmetin, manevi uyanışın ve ruhani bir yolculuğun simgesi haline getirdi. Bu derin tarihsel süreç, orucun sadece bireysel bir ibadet değil, aynı zamanda toplumların, medeniyetlerin ve hatta evrenin kendisiyle kurduğu mistik bağın da ifadesidir. Her bir kültür, kendi inanç sistemi ve doğa anlayışı çerçevesinde oruç ritüellerini farklı şekillerde yorumlamış. Ancak tüm bu yorumlar, insanın içsel dünyasını keşfetme, dünyevi bağlardan sıyrılarak ilahi bilgiye ulaşma arzusunu ortak paydada buluşturmuştur. Ramazan, bu evrensel arayışın İslam dünyasındaki en belirgin ve yoğun ifadesidir. Çünkü bu ay, bedenin, zihnin ve ruhun bir arada arındığı, evrensel sırların ve ilahi hikmetin açığa çıktığı mistik bir dönemdir. Yüzyıllar boyunca süren bu kadim uygulamalar, yalnızca fiziksel bir açlık periyodu değil, aynı zamanda insanın evrensel enerjiyle, kozmik güçlerle ve ilahi alemlerle bütünleştiği bir deneyim olarak aktarılmıştır. Eski Mısır'ın, Babil ve Sümer'in, hatta İslam öncesi Arap toplumlarının oruç ritüellerinde görülen bu mistik derinlik, günümüzde Ramazan ayına yansıyan ruhani atmosferin temelini oluşturur. İşte bu yüzden Ramazan'ın kökeni sadece bir ibadet uygulamasından ibaret kalmayıp, insanlığın en eski, en derin mistik deneyimlerinin ve evrensel enerjilerle bütünleşme çabalarının somut bir ifadesi olarak karşımıza çıkar.
Diğer dinlerin oruç uygulamaları, ortak ritüellerin bağlantıları. İnsanlık tarihinde orucun yeri yalnızca İslam dünyasına özgü bir uygulama değildir. Farklı inanç sistemleri binlerce yıl boyunca benzer manevi temaları ve evrensel arınma ritüellerini evrensel bir dil olarak kullanmışlardır. Bu ritüeller, insanın hem bedensel hem de ruhsal sınırlarını aşma, evrenle uyum içinde bir varlık olma arzusunu ortaya koyar. Örneğin, Yahudilikte en kutsal günlerden biri olan Yom Kippur, kefaret günü olarak kabul edilir. Bugün de toplu oruç tutulur. Samimi dualar ve içten tövbeler eşliğinde bireyler ruhsal arınmaya ve günahlardan temizlenmeye çalışırlar. Yom Kippur'un ritüelleri yalnızca açlıkla sınırlı kalmaz. Aynı zamanda uzun süreli ibadet, sessizlik ve içsel hesaplaşma ile derin bir manevi deneyim sunar. Bu süreç, insan ruhunun karanlık yönlerinden aydınlığa doğru yolculuğunu simgeler ve evrenin gizemlerine açılan bir kapı olarak görülür. Hristiyanlıkta ise Lent dönemi, İsa'nın çektiği acıları ve fedakarlığı anmak amacıyla kırk gün süren bir oruç ve tefekkür dönemidir. Lent, sadece yiyecekten uzak durmak anlamına gelmez. Aynı zamanda maddi arzuların terk edilip ruhani değerlere yönelme çabasıdır. Bu süre zarfında Hristiyanlar dua, oruç ve meditasyonla içsel dünyalarını arındırmaya çalışır. Böylece kendilerini ruhani aydınlanmaya hazırlarlar. Lent'in ritüelleri bireyin öz disiplinini pekiştirirken aynı zamanda toplumsal dayanışma ve maneviyatı da derinleştirir. Budist ve Hindu geleneklerinde oruç, daha çok zihinsel odaklanma, meditasyon ve içsel denge arayışıyla bütünleşir. Budist rahipler, belirli günlerde uyguladıkları oruçlar ve sessizlik periyotları ile zihni sakinleştirir, böylece aydınlanmaya ulaşmanın yolunu ararlar. Hinduizm'de ise oruç, Tanrı'ya olan derin bağlılığın ifadesi olarak görülür. Bazı Hindu toplulukları belirli fast günlerini Tanrı'nın lütfuna erişmek ve ruhani enerjiyi dengelemek amacıyla uygular. Bu uygulamalar kişisel disiplinin yanı sıra evrenin ritmiyle uyum içinde olmanın, maddi dünyanın ötesinde bir gerçekliği keşfetmenin yollarını sunar. Tüm bu örnekler, farklı dinlerin oruç ritüellerinde paylaştıkları ortak değeri ortaya koyar. İnsan, bedeni ve ruhu arasındaki dengeyi sağlamak, içsel arınmaya ulaşmak ve evrensel enerjilerle bütünleşmek ister. İster Yahudi olsun, ister Hristiyan, Budist ya da Hindu, oruç, evrensel bir dil olarak ruhani uyanış, sabır, özveri ve içsel yenilenme temalarını yansıtır.
Bu ortak ritüeller, farklı kültür ve coğrafyalarda yaşayan insanların benzer manevi deneyimleri paylaşmasının en çarpıcı kanıtıdır. Evrensel arınma arzusunun sembolü olarak oruç ritüelleri, insanlık tarihinin en eski ve en derin mistik deneyimlerinin bir yansımasıdır. Tarihte Ramazan, Osmanlı'dan Endülüs'e. Osmanlı İmparatorluğu ve Endülüs medeniyetleri, Ramazan ayını sadece dini bir ibadet dönemi olarak değil, aynı zamanda toplumsal yaşamın, kültürel kimliğin ve mistik tecrübelerin merkezi olarak yaşadı. Bu iki büyük medeniyette Ramazan, kendine özgü ritüeller, sosyal dayanışma örnekleri ve ruhani derinliklerle bezenmişti. Osmanlı'da Ramazan, sarayın görkemli iftar sofralarından, sokaklarda yankılanan ezan seslerine, camilerin süslü mahyalarından halka dağıtılan hediyelere kadar her alanda kendini hissettirirdi. Padişahların Ramazan ayında halka yakınlaşmak amacıyla düzenlediği iftar şenlikleri sadece lüks yemek sofraları oluşturmakla kalmaz, aynı zamanda toplumun her kesiminden insanı bir araya getirerek dayanışma ve paylaşım ruhunu pekiştirirdi. Bu dönem boyunca özellikle diş kirası olarak bilinen, misafirlere ve muhtaçlara verilen küçük ama anlamlı hediyeler kalplerde derin izler bırakırdı. Aynı zamanda Osmanlı'da Ramazan ayı, tasavvufun etkisiyle mistik sohbetler ve derin manevi deneyimlerin de sahnelediği bir zaman dilimi haline gelmişti. Sufi mürşitler, gecenin ilerleyen saatlerinde düzenledikleri sohbetlerde ilahi aşkı, evrensel sırları ve insan ruhunun yücelişini konu alır. Bu sohbetler, saray mensuplarından halkın en dervişlerine kadar geniş bir kesimi etkilerdi. Rüya defterlerine kaydedilen sembolik rüyalar, hatta devlet yönetiminde bile manevi danışmanlık işlevi gören bu sohbetler, Ramazan'ın mistik atmosferinin ne kadar derin olduğunu ortaya koyar. Osmanlı'da Ramazan, bir şölen kadar disiplindi. Topkapı Sarayı arşivlerinde kayıtlı bir belge, üçüncü Murad'ın bin beş yüz seksen sekizde on sekiz bin kişiye iftar verdiğini yazar. Osmanlı'nın unutulmaz geleneği, mahya kandilleri ise sadece camilerde değil, evlerin pencerelerinde de yanardı. on yedinci yüzyıl seyyahı Evliya Çelebi, seyahatnamesinde İstanbul'un her sokağı Ramazan'da yıldızlarla yarışırdı diye anlatır. Öte yandan Endülüs'te ise Ramazan çok daha renkli ve kültürel zenginliklerle bezenmiş bir atmosferde yaşanırdı. Endülüs, İslam, Hristiyan ve Yahudi gibi farklı inançların bir arada yaşadığı, kültürel çeşitliliğin doruk noktalarına ulaştığı bir coğrafyaydı. Bu çok kültürlü ortamda Ramazan, evrensel bir paylaşım ve hoşgörü zamanı olarak öne çıkardı. İftar sofraları sadece dini ibadet olarak değil, aynı zamanda edebi sohbetler, ilmi tartışmalar ve sanatsal performansların da merkezi haline gelirdi.
Ünlü filozoflar, şairler ve bilim insanları Ramazan gecelerinde camilerde, medreselerde ve hatta sokak köşelerinde bir araya gelerek evrenin sırları ve insanın varoluşuyla ilgili derin konuları tartışırlardı. Bu toplantılar Endülüs'ün entelektüel yaşamına büyük katkı sağlar, farklı din ve kültürlerden insanları ortak bir ruhani çatı altında buluştururdu. Endülüs mutfağı da Ramazan'ın ruhunu yansıtan önemli unsurlardan biriydi. Özel iftar menüleri, yöresel tatların ve geleneksel tariflerin buluşmasıyla oluşturulan zengin sofralar hem damak zevkine hitap eder hem de toplumun ortak hafızasında yer edinen kültürel mirası canlı tutardı. İster zengin saray iftarlarında, ister mahalle aralarında paylaşılan sofralarda, Ramazan'ın verdiği manevi hazzın ve evrensel bereketin izlerini her yerde görmek mümkündü. Her iki medeniyette Ramazan'ı toplumun her kesimini birleştiren, bireylerin ruhani ve sosyal olarak yenilendiği mistik bir yeniden doğuş dönemi olarak yorumlamıştı. Osmanlı'nın görkemli saray iftarları ve sufi sohbetleriyle Endülüs'teki entelektüel ve kültürel paylaşım, Ramazan'ın evrensel barış, sevgi ve dayanışma mesajını güçlü bir şekilde yansıtır. Bu iki farklı coğrafya, Ramazan'ı bir arada yaşama, içsel arınma ve kozmik enerjilerle bütünleşme arzusunun yaşayan örnekleri olarak tarihe geçmiştir. Endülüs'te ise Kurtuba Camii'nin gölgesinde Müslüman, Yahudi ve Hristiyan alimler İbn Rüşd'ün Faslül Makal eserini tartışırken iftar yapardı. Burası, bugünkü Avrupa'nın convivencia, birlikte yaşama idealinin doğum yeriydi. Sonuç olarak tarihte Ramazan. Osmanlı'dan Endülüs'e bölümü sadece iki medeniyetin ibadet biçimlerini değil, aynı zamanda insan ruhunun evrensel arayışını, toplumsal dayanışmayı ve mistik deneyimleri de gözler önüne serer. Bu derin tarihsel süreç, Ramazan'ın sadece bir oruç dönemi olmadığını, aynı zamanda insanlığın ortak mirası olan manevi uyanışın ve evrensel enerjilerin ifadesi olduğunu açıkça ortaya koyar. Unutulmuş Ramazan gelenekleri. Modern yaşamın hızla akıp gittiği günümüzde, geçmişin derinliklerinde yer alan Ramazan geleneklerinin çoğu unutulmaya yüz tutmuştur. Eskiden Ramazan ayı boyunca sokaklar sabahın ilk ışıklarıyla birlikte mistik bir ritimle uyanırdı. Davulcular yalnızca insanları sahura uyandırmak için değil, aynı zamanda kadim bir melodinin evrensel enerjilere açılan kapısı olarak sokaklara neşe ve mistik bir çağrı getirirdi.
Bu davul sesleri adeta doğanın kalbinde yankılanan bir uyanış marşı gibiydi. Her davul vuruşu insan ruhunun derinliklerinde saklı olan umudu ve yenilenmeyi simgeliyordu. Osmanlı döneminde diş kirası gibi gelenekler, iftar sofralarına davet edilen misafirlere dağıtılan küçük ama anlam yüklü hediyelerle paylaşımın ve sevginin sembolü haline gelmişti. Bu hediyeler yalnızca maddi bir değer taşımaz, aynı zamanda kalplerde sıcaklık, birlik ve dayanışma duygusunun filizlenmesine vesile olurdu. Davulcular sadece sahuru haber vermezdi. Kol çalar adı verilen bu kişiler, manilerle halka Ramazan'ın ruhunu hatırlatırdı. Meddahlar, eski tiyatroların sahnelerinde evrenin sırlarını, kahramanlık öykülerini ve insan ruhunun karmaşık labirentini konu alan hikayeler anlatırken, izleyiciler hem eğlenir hem de geçmişin mistik ögelerine tanıklık ederdi. Karagöz ve Hacivat gösterileri, toplumsal eleştirinin mizahi bir yansıması olarak, o dönemin sosyal dokusunu ve kültürel hafızasını yaşatırken, aynı zamanda gizemli sembollerle dolu masallara da kapı aralardı. Bu unutulmuş gelenekler, modern teknolojinin getirdiği kolaylıklar ve yaşamın hızla değişmesiyle beraber yavaş yavaş arka plana itildi. Ancak her bir gelenek, Ramazan ayının derinliklerinde saklı olan mistik ve ruhani değerlerin evrensel enerjilerle olan bağının canlı bir kanıtı olarak kalmaya devam ediyor. Eski geleneklerin izlerini taşıyan bu ritüeller, insan ruhunun kadim arayışının ve doğayla, evrenle bütünleşme çabasının eşsiz örnekleri olarak günümüz dünyasında da yeniden keşfedilmeyi bekleyen hazineler arasında yer alıyor. Ramazan'ın mistik yönü ve gizemleri. Ramazan, yalnızca bedensel bir açlık periyodu değil, aynı zamanda ruhun derinliklerine inip ilahi gerçeklerle buluştuğu, evrensel enerjilerle bütünleşmenin mistik bir deneyimidir. İslam inancına göre bu ay boyunca şeytanın zincire vurulduğuna inanılır. Böylece kalpler arınır, ruhlar temizlenir ve insan ilahi huzurun kapılarını aralamaya hazırlanır. Ramazan'ın en kutsal gecesi olan Kadir Gecesi, yıldızlarla süzülen bir sessizlik içinde gökyüzünün evrenin sırlarını fısıldadığı, ilahi mesajların duyulduğu mistik bir andır. O gece, dualar göklere yükselirken evrenin bilinmeyen güçleriyle bir bütün olma arzusu doruğa ulaşır. Osmanlı padişahlarının rüya defterlerine Ramazan ayının derinliklerinde görülen sembolik rüyalar, mistik işaretler ve geleceğe dair ilahi öngörüler kaydedilmiştir. Bu rüyalar bazen devlet yönetiminde kritik kararların alınmasına ilham vermiş, manevi danışmanlık işlevi görmüştür. O dönemin alimleri ve sufileri, duaların evrensel enerjilerle birleştiği bu ayda, insanın içsel yolculuğunu aydınlatmak için derin sohbetler ve meditatif seanslar düzenlemişlerdir.
Bu sohbetlerde ilahi aşkın, kozmik sırların ve evrensel enerjilerin gizemleri, sembolik dil ve mistik simgelerle anlatılmış, izleyenlere evrenin kadim bilgeliğini hissettirmiştir. Ramazan'ın mistik yönü sadece bireysel bir ibadet deneyimi olarak kalmaz. Aynı zamanda toplumsal bilinçte derin izler bırakır. Camilerde yankılanan ezan sesleri, yıldızların altında yapılan gece ibadetleri ve duvarlara işlenen kaligrafik süslemeler, evrenin ritimleriyle uyumlu bir senfoni gibi bir araya gelir. Bu ritmik uyum, insanın hem kendi iç dünyasında hem de evrenle olan bağlantısında bir denge, bir harmoni yaratır. Her iftar yalnızca bir açlık sonu değil, aynı zamanda ruhani bir uyanış, evrensel enerjilerle yapılan kutsal bir buluşmadır. İlahiler, zikirler ve derin dualar eşliğinde izleyenler evrenin kadim sırlarına dokunur, içsel bir aydınlanma yaşar. Ramazan'ın bu mistik boyutu, geçmişten günümüze süregelen kadim inançların, evrensel enerjilerin ve insan ruhunun derinliklerinde saklı kalan ilahi mesajların yaşayan bir yansımasıdır. Her damla ter, her yükselen dua, evrenin sonsuz sırlarına açılan bir kapı, İnsan bu kapıdan geçerken kendini yeniden keşfeder, ruhani bir dönüşüme uğrar. Kadir Gecesi'nde sema kapılarının açıldığına inanılır. İbn Arabi, Fütuhat-ı Mekke'de bu geceyi zamanın döngüsünün kırıldığı an olarak tanımlar. Osmanlı'da padişahlar Şeyhülislam Hoca Sadeddin Efendi'ye Ramazan rüyalarını yorumlatırdı. Saray kayıtlarında üçüncü Selim'in bir rüyasının devlet politikasını değiştirdiği yazar. Modern dünyada bile mistisizm yaşıyor. NASA, iki bin yirmi üçte astronot Sultan Al-Neyadi'nin uzayda oruç tutmasına izin verdi. Bilim ve maneviyat yıldızların ötesinde buluştu. Bugün Geçmişin Sırları kanalında Ramazan ayının tarihsel ve mistik yolculuğunu, kadim oruç ritüellerinin İslam öncesi, İslam ve diğer dinlerdeki yansımalarını keşfettik. Bu kutsal ay, evrensel bir arınma, sevgi ve paylaşım hikayesini barındırıyor. Sizce farklı inançların oruç ritüelleri arasında en etkileyici ortak payda nedir? Yorumlarınızda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Eğer videomuzu beğendiyseniz, beğen butonuna tıklamayı ve Geçmişin Sırları kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, manevi yolculuğunuzda ışık sizinle olsun.